Sonsuzlukta ruhumuzun gördüğü kadarıyla sorumlu olacağız ve kapasitemiz ruhumuzun kapasitesi olacak. Onun için ruha mümkün olduğu kadar en iyileri, en fazlasını, en çoğunu, en kalitelisini, en aydınlığını ve sonsuzluk yolculuğunda bize lazım olan yakıtı dolduralım. Bu yakıt sadece gönül rızkı değil, sadece aldığımız hava değil, kazandıklarımız değil, ilim olacak. İlim. Aldığımız ilmi de infak edeceğiz. Çünkü bize infak emrediliyor. Onun için aldığımız ilmi yayacağız, genişleteceğiz. Hakkı, hakkı olan aşkı besleyeceğiz. Bakıyoruz Allah'ı sevmek hiçbir yerde yok diye üzülüp duruyoruz. O zaman biz Allah'ı sevmeyi hem seveceğiz hem sevindireceğiz. Ne demiştik? Sizi öldürmeye gelen sizde dirilsin. Sizle dirilsin, sizde dirilsin. Öldürmeye bile gelseler Allah fırsat vermeyecek. Niye? Buna emin olun. Son yaşadığım olaylarda ben bunu canlı tanığı oldum arkadaşlar. Muhammed yedi müjdesiyle kim Allah'ın dinine yardım ederse Allah onun yar ve yardımcısıdır. Yar ve yardımcısı. Ayaklarını kaydırmaz.